Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle çok güzel böyle karşınızdayız arkadaşlar. Sesi azıcık kısalım, sesi çok fazla var. Azıcık değil, bayağı bir kıstım. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte çok güzel böyle karşınızdayız arkadaşlar. Bugün dedim bari dedim. Bir sürü yer yaptık, hayvan çiftliği yaptık, tarla yaptık, işte havuz yaptık, bilmem ne yaptık, iki katlı ev yaptık, köprü falan yaptık. Bugün dedim ki, ama gece oluyor bir dakika. Bugün dedim ki burayı böyle bir simetrik olarak böyle bir düzleştireyim, böyle oradan oraya böyle bir, buraya bir tane ev yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şahsen buraya bir tane ev yapacağım. Yani karada da bir tane evimiz olsun diye düşünüyorum. Ee, bu evi de yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bu evi de yapalım. Bence yapmalıyız. Ben zaten diğerki bölümlerde bunu düşünüyordum. Şimdi yapmaya başlayacağım. İlk önce bu şöyle. Şuraları bir alalım arkadaşlar. Bu bir iki üç bölüm sürebilir ama çok iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü kaç bölümde zaten aklımda vardı. Bunu yaptıktan sonra da aklımda çok iyi bir fikir var gerçekten. Onu da yapmak istiyorum. Onu da yapacağım. Çok iyi bir fikir olduğunu düşünüyorum. O yüzden onu da yapmayı düşünüyorum yani. Niye yapmayalım, değil mi? Şimdi ne yapmayı düşünüyorum ben arkadaşlar? Şöyle söyleyeyim sizlere. Bu arada çok yamuk bu arada arkadaşlar, ben size söyleyeyim. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şurayı kır, tamam. Şöyle on onluk ya da on onluk yetmez ya bize. on bu tarafa, on da bu tarafa. Aslında yeter ya. Yetmez mi? Bir on, bir on, on bir, on iki, on bir, on iki, on üç yapalım. on üçe on üçlük. Aklımda bir fikir var, onu yapacağım reklamda bir bitse. Bu arada arkadaşlar geçmiş olsun, sinekler istila etti. Bacaklarım şu anda çok kötü kaşınıyor ya. Şimdi şöyle gidiyoruz. on üç on üçlük yapacağım arkadaşlar. Şöyle. Şimdi dur bakalım. O tarafa da bir on üçlük yapalım. Şarjımız da bitiyor. Çok iyi. Gidiyoruz. on üç saydım. bir, iki, üç, dört, beş, beş, altı, altı, yedi. Böyle böyle gideceğim arkadaşlar. yedi, sekiz. Oha lan. Çok zor ya. Şuradan sekiz, dokuz. Lan. on şöyle koyayım. Artan kumları dedim bari böyle yapayım. on üçün on üçlük çok büyük olur ama ya. on üç on üçlük gerçekten çok büyük olur. Bir dakika şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam. Çoka gerek yok bence. on yeterli. Şimdi şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bir dakika lan. Saymayı unuttum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şöyle tamam. Tam. Şöyle şuradan şöyle şurayı keseceğiz. Şuradaki bağlantı gitsin. Tamam. Şimdi şöyle buraları yaptık. Şöyle kesimli olarak yapacağız. on onluk yaptık. Şöyle bir ilk önce şuraları düzleyelim arkadaşlar. Bu bir iki üç bölüm sürebilir. Ama çok güzel olacağını ben bence düşünüyorum. Çok iyi olacağını da düşünüyorum. Şöyle gelecek zaten. Burayı keseceğiz direkt. Buradan böyle keselim. Yan tarafa atacağız, gidecek o yan taraf. Şöyle. Şu tarafı bir keseriz biz. İlk önce bir tam olarak yeri ayarlayalım bence. Ee, evet arkadaşlar devam ediyoruz. Reklam girdi, reklam atladı direkt. Şimdi şöyle gitti şuralar. Tamam, burası gitti diye sanarsak. Abi çok uğraştıracak burası ya bizi. Bayağı bir Bir dakika. Üst kısmı bir alalım. Şöyle. Çünkü sıkıntı yapacak üst kısmı bize. Direkt. Hayır, buralara atma. Şöyle.
Şöyle kıralım. Şurayı kapatacağım zaten, orayı kapatacağız. Şöyle ilk önce bir yüzeyini temizleyelim diye düşündüm. Evet, crafting table'ımız nerede? Şurada. Hemen gidip almamız gerekiyor. Hemen bir, bir tane kürek yapsak yeter bize. Yetmez yani burası için. Yüzey için yeter. Şöyle yüzeyini temizlesek yeter bizim için. Lan. Evet arkadaşlar, benim uygulamam vardı. Ezan sesi şey yapıyordu. <laughs> O geldi. Korktum bir an, dedim niye ses açıldı falan. Korktum bir an. Ezan okundu diye arkadaşlar, benim uygulamam var, ben namaz kılıyorum. Ezan okununca o uygulamam çalıyor. Ben de ne zaman namaz kılacağımı öyle anlıyorum. Çünkü ezan sesi bizim eve, yani ben anlamıyorum ne zaman şey olacak. Şimdi bu videodan sonra zaten namaz kılacağız. Korktum bir yandan, bir anda geldi. Bir de sesim kapalıydı. Bir baktım ses açıldı bir anda. Kırarken bir ses çıktı. Korktuğumdan çok korktum ha. Dındırırım. Tavuk kardeşim ne yapıyorsun sen burada? Evine git. Aa. Şöyle kırdık, yüzeyi temizledik, tamam. Tam temizleyemedik ama şuraları da temizleyeceğiz. Şurası çok berbat bir yerdi ya arkadaşlar. Yani burada maden yaptık, şey yaptık, buraya tarla yaptık. Çok kötü bir yer burası yani. O yüzden burayı bir düzenleyip buraya bir tane ev yapmak istiyorum. Yani bu, bu bölümde, yani bu sezonda bayağı bir ev yapacağız. Benim aklımda bir fikir var. Yani çok iyi bir fikir olduğunu düşünüyorum bence. O yüzden yani iyi bir fikir. Şimdi bu bölüm yetmeyecek. Bu bölümü biz burada yavaşça bitirelim. Şöyle sadece yüzeyini temizlemiş oldum arkadaşlar. Şurayı da böyle bir temizleyelim. Tamam. Tamam. Hop, burayı taşla kırıyoruz. Tamam. Şöyle şuraya da bağlantısını koparalım arkadaşlar. Bağlantısı koptu. Tamam. Şurayı bir hemen iki dakika şöyle. Tamam, şimdilik bu kadar yeter. Şurayı yaptık. Şurayı dolduracağız diğerki bölümde. Hatta dolduralım şimdiden şöyle bir.
Tamam, burayı da doldurduk. Şöyle gelecek, bir de böyle gelecek. Şurayı kıracağız. Şöyle bir kırı kıracağız. Şimdi dur ya, reklam geliyor hep, tövbe estağfurullah. Evet, reklamı kapattık arkadaşlar. Şimdi uyuyalım bir. Diğerki bölümü de bir böyle uyuyalım. Daha gece olmamış. Neyse, çok iyi yaptık bence şu anda. Şu şurayı yaptık. Şöyle uzanmasını da bir nasıl yapsak ki? Ona onluk yaptık. Orayı da bir ona onluk yapabiliriz galiba. Daha şimdi göremiyorum. Bir uyuyalım. Bir videoyu kapatayım arkadaşlar. Videodan sonra zaten video çekeceğiz. Hop, kapattık. Lava bed. Lava bed. Lava bed. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Çünkü kendinize çok çok iyi bakın. Güle güle. Bay bay.